Efendim herkese merhaba, bizi izleyen herkese merhaba. Number1 Türk TV'de Patronlar Kulübü programından size merhaba diyoruz. Konuğumuz Timtaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Akay. Mehmet Akay, hoş geldiniz.
Volkan Bey, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Ben de öncelikli olarak bizi izleyen tüm izleyicilerimize, şahsınızda Number1 ailesine teşekkür ediyorum.
Bu arada herkese iyi yıllar dileyelim, değil mi? Yeni yıl daha ikinci haftasının sonundayız.
Tabii ki, tabii ki.
İnşallah herkesin umduğu gibi bir yıl olur. Ekonomik anlamda, duygusal anlamda her şey çok güzel olur. Efendim bu Timtaş, bir anlatır mısınız bize? Nedir Timtaş?
Volkan Bey, Timtaş Yönetim AŞ 1994 yılında kurulan bir firma. Yaklaşık 32 yaşında olan bir firma. Şu an iki farklı sektörde çalışıyor. Bir hizmet sektöründe, bir üretim sektöründe. Birinci sektör olarak profesyonel site yönetimi hizmeti yürüten bir firma. Türkiye'nin yaklaşık 30 vilayetinde bu işi yürütüyoruz. Bir diğer faaliyet konumuz da otomat üretimi yapıyoruz. Geri dönüşebilir ambalaj atıklarının milli ekonomiye kazandırılması ile ilgili otomat üretimi yapıyoruz.
Bir de bir hayır tarafınız var. Mama. Değil mi?
Bizim işimiz hep hayır zaten Volkan Bey.
Maşallah.
<laughs>
Sokak hayvanlarına mama sağlıyorsunuz.
Evet.
O da bir otomasyon sistemiyle sağlıyorsunuz galiba, değil mi?
Şöyle anlatayım. Ben uzunca yıllardır site yönetimi sektöründe faaliyet gösteriyorum Timtaş olarak. İşimiz insan yönetimi. İnsanları yönetiyoruz. Aidat topluyoruz. Onların bir takım ihtiyaçlarını gidermiş oluyoruz. Yani insanları bir şekliyle yönetiyorsunuz. İnsan yönetimi gerçekten zor.
Evet.
Dünyanın belki de en zor işlerinden birisi. İnsanları mutlu etmek çok zor. Zamanla şirket bünyesinde bu işi yürütürken tabii Türkiye'nin farklı coğrafyalarında da bu işi yapıyoruz.
30 il dediniz.
30 il.
Kaç tane elemanınız var ya? 30 ile yayılmış.
Çok, çok, çok sayıda.
O süper, güzel.
Bu işi yaparken yani insanlar bizi o kadar yoruyorlar, üzüyorlar ki ne yapalım? Hep bu soru aklımdaydı. Son 10-12 yıl evveline kadar, 15 yıl evveline kadar aklımda şöyle bir proje gelişti. Çevremize baktığımız zaman ciddi anlamda bir çevre kirliliği, atıklar, atıklarla ilgili ülke gündemimizde de, devletimizin gündeminde de var. Dünya gündeminde de olan sıfır himayesinde yürütülen bir sıfır atık projesi var.
Evet. Sayın Emine Erdoğan'ın başkanlığında, himayesinde sıfır atık var, evet.
Bu benim çok ilgimi, dikkatimi çekti.
Yani ben şunu gördüm. Türkiye olarak yurt dışından atık ithal eden bir ülkeyiz. Yani pet şişe ithalatı yapan, şişe değil, pet şişenin atığını ithal eden, çöpünü ithal eden bir ülkeyiz.
İlginç.
Ve şu an Avrupa'nın en çok atığını ithal eden ülke Türkiye. Ya bu bana mesela hiç hoş gelmedi.
Evet.
Ben bunu yıllar evvel gördüğüm zaman bana garip gelmişti bu. Tam da bu arayış süreç, düşünce süreci içerisinde ne yapabiliriz? Bizim de en azından bir taraftan sosyal sorumluluk olsun, bir taraftan devlet olan bir borcumuz, bu millet olan bir borcumuz olarak ne yapabiliriz düşüncesiyle aklımızda bir fikir gelişti. Bu atıkları tabii bir taraftan devletimiz çalışıyor. O kendi çalışmasını yürütüyor. Biz şirket olarak ne yapabiliriz? Atıkları ekonomiye kazandırmakla ilgili bir fikir geliştirdik. Bu işin içine biraz duygusallık kattık aslında. Bizim insanımız duygusallığı çok seviyor.
Evet.
Ne yaptık? Bir makine ürettik. Pugedon Mamamatik markamızla, Pugedon markamızla. Atıklar attığımız zaman pet şişe, cam şişe, metal kutular gibi ambalaj atıklarını attığımız zaman makine, bu otomat sokaktaki hayvanlara mama veriyor.
Evet.
Aslında biz aynı anda iki işi yapmış olduk. Bir, atıkların çöp olmadığını, geri dönüşebilir bir değer olduğunu, ekonomik bir değer olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Bir diğer taraftan da işte biraz duygusallık katarak, hayvan sevgisi katarak sokaktaki sahipsiz hayvanların beslenmesini sağlamış oluyoruz. Bu iki işi harmanladığımız zaman aslında ortaya ciddi bir şey çıkıyor.
Evet.
Biz sosyal sorumluluk projesi diye başladık yıllar evvel.
Tamamen çevreye katkılı bir şey. Hem çevre temizleniyor hem doğadaki hayvan dostlarımız besleniyor.
Tamamen
Güzel bir şey.
hem çevreci hem hayvansever bir proje olarak başladık. Öncelikle belediyelerle bu projeyi yürütmeye çalıştık ve yürüttük. İlerleyen süreçte bu cidden anormal bir şekilde büyüdü.
Evet.
Yani biz bir anda bugün dünyanın 20 ülkesine bu ürünleri gönderen bir firma olduk.
Harika, güzel.
Yani hobi diye başladık belki. İşte bir duygusallıkla başladık. Bir sosyal sorumluluk projesiyle başladık. Ve geldiğimiz nokta gerçekten çok güzel. Bugün Türkiye'mizin bütün illerinde neredeyse varız.
Bu fikir tamamen sizin mi?
Bana ait, evet. Tamamen bana ait.
Harika. Dünyaya da açıldı diyorsunuz, Avrupa olmak üzere.
Aynen şu anda dünyanın değişik coğrafyalarında da bu otomatlarımız faaliyette.
Harika.
Bir taraftan dediğimiz gibi çevreci bir proje, bir taraftan hayvansever bir proje. Ve biz bu projeyle cidden belli bir mesafe kat ettik.
Evet.
Bunun yanında Öğrencilere yönelik bir çalışma başlattık.
O nedir?
Aynı mantıkla hareket ediyor. Yine atıkları ekonomiye kazandırmak temel amacımız. Bu sefer sokaktaki mama işi değil de öğrencilere kalem verme işini yaptık. Yani atık attığımız zaman öğrenci makine kalem hediye ediyor.
Güzel.
Dolayısıyla burada da ciddi bir öğrenci kitlesini, ülkemizin ciddi bir gençliğini ve nüfusunu işin içine katmış olduk aslında.
Evet.
Yani öğrenci o yaştaki çocuğa atığın çöp olmadığını aslında anlatmış oluyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu da ciddi anlamda bir ses getiren proje oldu.
Evet. Peki merak ettim. Ne atıyoruz? Kaç tane kalem alıyoruz?
Pet şişe,
Bir tane mi?
cam şişe, metal kutu.
Bir tane. Birer adet.
Bu içecek yapma.
Hepsinden birer tane atınca
Hayır. Bir atık atıyorum, su içtiğiniz pet şişeyi attınız makineye, mama verir ya da kalem verir.
aha, tamam.
İsterseniz bir atığa bir kalem verir. İsterseniz 5 atığa bir kalem verir. 10 atığa, 8 atığa, 20 atığa kalem verebilir. Bunu kim belirliyor? Bunu bizim hizmet sunduğumuz belediyeler, kamu kurum ve kuruluşları.
Ha, onlar belirliyor.
Bize diyor ki ya her atığa kalem vermeyelim. 5 atık atsın, 5. atıkta, 10. atıkta bir kalem verelim derse biz makineyi ona göre ayarlıyoruz.
Ona göre. Organize ediyoruz. Güzel. Çok güzel. Peki yine sizin asıl işiniz olan site yönetimleri. Bu kiralarla ne yapacak bu vatandaş? Nereye gidiyor durum?
Durum iyiye gitmiyor aslında. Sanıyorum yakın bir zamanda tesis yönetimi yasası çıkacak. Bu yasa bir görmek lazım.
O zaman ne olacak?
Ne getirecek, ne götürecek. Ama temennimiz inşallah önümüzdeki dönemin daha iyi olması.
Hı hı.
Bu sıkıntılar, problemlerin biraz daha gitmesi.
Siz bu işlerin içinde olduğunuz için soruyorum. Bu kira yükseltileri ne zaman sabitlenir, ne zaman düşer? Var mı böyle bir öngörünüz veya böyle bir umudunuz var mı?
Yani zor bir soru Volkan Bey.
Değil mi?
Şimdi zor bir soru sordu. Şimdi ben sonuçta siyasetçi değilim.
Evet.
Bir bürokrat da değilim. Ben dışarıdan bir iş adamıyım. Ama gördüğümüz şu enflasyonun bir frenlenmesi beklentimiz. Akabinde yasal düzenlemeler ve bu işin sonuçlanması. Diğer türlü bu şekilde devam ederse tabii işimiz vatandaş olarak çok kolay değil.
Evet. Şimdi ben de bir sitede yaşıyorum.
Evet.
5.000 lira aidat veriyor.
Evet.
Bu artacak yine.
Bu artacak. Bugün
Benden çok daha fazla aidat veren sitede yaşayan arkadaşlarım da var.
var. Çok daha yüksek aidat ödeyen yerler var.
Ne olacak peki? <laughs> Nereye gidiyor bu iş? Gerçekten merakla bekliyoruz ve ses çıkaramıyoruz. Hep ödüyoruz. Sürekli ödüyoruz. Biz ödeyen taraftayız yine. Bir de ödemeyen daire sahipleri, kiracılar var değil mi sitelerde?
Volkan Bey, biz de ödeyen taraftayız. Biz de ödeyen taraftayız.
En çok da zannediyorum site yönetiminde en büyük sıkıntı aidat toplamak olsa gerek.
Yani bu aynen öyle. İşte ben o nedenle zaten böyle bir kendime bir iş buldum. Bir sosyal sorumluluk işi buldum. Bakın bugün 10 bin nüfusun yaşadığı sitelerin yönetimini yapıyorum. 10 bin nüfus ciddi bir rakam bak.
Evet.
Türkiye ölçeğinde birçok ilçeden daha büyük.
Evet.
Birçok ilçeden daha büyük olan bir siteyi kaymakamın, belediye başkanının, jandarmanın, emniyetin, milli eğitimin, tarımın, tapunun müdürlüklerin olduğu bir ilçenin nüfus ölçeğindeki, belki bütçe ölçeğindeki bir sitenin yönetimini yapıyorum.
Peki.
Bunu yaparken, sözü bir yere getireceğim.
Estağfurullah. Buyurun.
Bunu yaparken kimse bana hiç sormuyor. Ya sen ne yapıyorsun, burayı nasıl yönetiyorsun demiyor.
Evet.
Akabinde bir işte az evvel bahsettiğimiz bir otomat ürettik. Bu otomat işte atık atıyorsun, sokak hayvanlarına mama veriyor.
Evet.
Öbür yaptığımız işin yanında ekonomik olarak belki binde bir, belki 10 binde bir.
Ama huzur.
Ama nedir? Cidden ses getirdi, cidden büyüme anlamında, gelişme anlamında ve fayda anlamında bir mesafe kat ettik.
Harika.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir grup bayan bizim bu otomatı sosyal medyada görüyorlar. Bakın para verseniz yaptıramazsınız bu işi.
Evet.
İşte birkaç belediyeye gidiyorlar. Ya diyorlar ki biz bir Türkiye'de makine gördük. Ana vatanda. Adamlar üretiyorlar. Bu arada biz de görüştüler. Anlattık vesaire. Bir tane diyor belediye olarak makine alsanız getirsek hep beraber işte kullansak hem atıklar toplansa hem sokaktaki hayvanlar, o canlar beslense. Belediye aldırtamıyorlar bunu. Belediye diyor ki işte bütçem yok vesaire vesaire. Kaç belediye gezdilerse Volkan Bey almıyorlar.
Evet.
Sonuçta bu bayanlar toplanıyorlar. Kendi aralarında bir kermes yapıyorlar. Sırf makine alabilmek için. Düşünün. Yani parayla bu işi yaptırabilir misiniz?
Aldılar mı? Yok.
Bir ay çalıştılar bu işi. Hazırlık yaptılar. Beni de davet ettiler. Ben de gittim Kıbrıs'a. O kermeste ben de bulundum. Bir makine parası topladılar.
Bir makine size hediye etseydiniz.
Bir makine de ben hediye ettim.
Harikasınız.
İki makine yaptık. Ve ilgili belediye ile birlikte, oradaki ilgili ilçe belediyesi ile birlikte makinenin kurulumunu da sağladık ve o iki makinemiz orada hizmet ediyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ya bakın bu çok güzel duygusal bir iş. İşin parasını da bir kenara bırakın.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde bak Ukrayna savaş içerisinde değil mi? Ukrayna-Rusya savaşı var. Ukrayna'dan bir bayan aradı. Bu otomat istiyor. Diyor ki burada savaş var. Kediler aç kaldı. Ya bu enteresan bir şey. Bunu yani kelimelerle anlatmak çok zor. Bunu yaşamak lazım. Ve dünyanın o kadar değişik yerlerinden o kadar ilgi, alaka, tepki geliyor ki, olumlu tepki. Bu çok enteresan ve bizim adımıza hoş bir şey. En azından biz ülkemizi, ben kendi adıma, karınca kaderince ülkemizi bu anlamda temsil ettiğime inanıyorum. Aslında bir çevreciliğe, çevreye dikkat çekiyoruz ama bir taraftan da hem ülke ekonomimize katkı sağlamış oluyoruz, hem de ülkemizi bu sektörde dünyaya tanıtmış oluyoruz. Bugün 20 ülkeye ihracat yapmak çok kolay bir şey değil aslında.
Evet, kesinlikle.
Yani bu bana göre bir başarı ve biz bu işi hakikaten zevkle, heyecanla yapmaya devam ediyoruz.
Evet. Efendim size çok teşekkür ediyoruz. Güzel şeyler yapıyorsunuz ve yapmaya devam edeceğinizden eminiz. Onun için bütün hayvanseverler adına, bütün çevre dostları adına Mehmet Bey'e ben buradan hepinizin adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum Volkan Bey. Dediğim gibi şahsınızda hem sizlere hem Number1 ailesine başarılı yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize esenlikler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.